Yani yine bir geçen hafta kadro gelebilir mi?
Geçen haftaki kadro duruyor mu e, grafik grafikte? Hemen ayarlayacak şimdi. E,
Yanılmıyorsam geçen haftadan bu yana yine bir üç dört değişiklik var.
İleri uçta En-Nesyri. Bu arada mesela geçen hafta sen e, kanatlarda daha Fenerbahçe'nin çabuk e, oyuncularla oynaması gerektiği kanaatindeydin. Baktığımız zaman kanatlarda oynayabilecek en ağır ikili.
Bak şimdi. Geçen haftadan Oğuz yok, Maxim var, El Nesri yok. Şey, Dzeko yok, El Nesri var.
Dzeko yok, En-Nesyri var.
Ve ee, Çağlar var. Samet yok galiba değil mi?
Hayır, e, Djiku var.
Beka yok, Çağlar var.
Çağlar vardı geçen hafta. Beka yok. Bir versene, ben yanlış mı hatırlıyorum?
Çağlar bir hafta önce girmişti. Tamam doğru. B K yok, Çağlar var.
Çağlar B K O'ydu, sakatlandı B K O, hatırla. İşte bak Çağlar B K O. Bu geçen hafta.
Tamam B K yok, Djiku var.
Hı. Djiku var.
Yani üç oyuncu değişmiş.
Hı hı.
Ha bir de kaleci dört oyuncu.
Evet, Livakovic sakatlandı.
Bak.
İrfan Can var.
Dört oyuncu. Bak sevgili Murat abi.
Dzeko, Oğuz, Beka O, Livakovic.
Şimdi gelelim bak.
Tamam, bugüne gelelim.
Hayır hayır. Bugüne değil.
Bugüne gelmeyelim.
Bir hafta önceki Beşiktaş maçına gelelim.
Oo, bir tane daha geri gidiyoruz. Peki.
Bir tane daha geri gidiyoruz.
Onu da ayarlıyor.
Orada da mesela ne var? Samet var. Maxim var. Yani aradaki kadroya göre. Dzeko var, Mert var. Yani her hafta kadroda ama mecburiyetten ama hangi sebeplerden olursa olsun üç dört oyuncu değişiyor. Bunun sağlıklı olmadığını ifade ediyorum. Hı hı. Ha sakatlıktan olursa yapacak bir şey yok. Samet zaten bana göre hani devri kapandı. Mecbur artık onu içeride oynatamaz. Kolay değil. Ama şimdi
Bu arada üç maçta değişmeyen, yani Livakovic'i bir kenara koyuyorum sakatlığını. Fred Amrabat bu arada. Söyleyeyim mesela orada bir şeye gitmiyor.
zaten olması gereken o.
Artık İsmail'i hiç e, şeye almıyor.
Sakatlıklar hariç kaleci, iki stoper, iki orta saha, on numara ve forvetinin değişmemesi lazım.
Değişmeyen sadece orta saha ikilisi olmuş üç maçta.
Olması gereken o.